Fiziksel ve psikolojik şiddet, cinsel istismar, ısrarlı takip veya zorbalık, kadınlara yönelik uygulanan veya uygulanmaya teşebbüs edilen her olumsuz olayda KADES tek tuşla kadının yanında. Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan Kadın Destek Uygulaması KADES, ekiplerin kadının yardıma ihtiyacı olduğu anlarda acil müdahale edebilmesini sağlayan bir uygulama. 2018 yılından bu yana Türkiye'de yüz binlerce kadını hayata yeniden bağlayan uygulamanın önemi, özellikle son günlerde yaşanan kadına şiddet ve vahşet olaylarının ardından bir kez daha gözler önüne serildi. Kanal32 Haber ekibi de sokağa indi, kadınlara mikrofon uzattı. KADES uygulamasının önemini anlatan kadınlar, özellikle son günlerde uygulamanın önemini bir kez daha anladık. Mutlaka her kadının telefonunda bu uygulamaya yer verilmeli dedi.
Yüklü zaten. Bütün bayanların da telefonda yüklü olması gereken bir program olduğunu düşünüyorum. Hani KADES programı gerçekten 5 dakika içinde polisin ulaşabileceği şekilde. Yani güvenelim. Devletimiz bu konuda gereken şeyleri yapıyor zaten. O yüzden herkesin telefonunda KADES olsun.
Telefonda yüklü. Zaten sağlık müdürlüğündeki bayan çalışanların hepsini bizim orada ilgili şube var. Programı yüklediler. Hemen tehlike anında inşallah. İnşallah kullanmayalım da.
Biliyorum KADES uygulamasını. Herhangi bir acil durumda basınca polisler direkt konumdan bulabiliyorlarmış. Yani bence güzel bir uygulama, işe yarar.
Siz kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum. Yani kadınlar açısından daha güvenlikli olacağını düşünüyorum. Çünkü polislerle iletişime geçmek olay anında daha zor olabilir. Ama uygulamadan hemen bulabilirler diye düşünüyorum.
Ben daha önce yüklemedim ama bence de artık şu son zamanlardaki olaylar yüzünden her kadının telefonunda olmalı diye düşünüyorum ben de.